Bu videoda haftalık ders programını ek ders rapor alma kısmını özellikle kullanacağız. Ne yapmak istediğimden öncelikle bahsedeyim. Haziran mesleki çalışma döneminde okulumuza matematik ve edebiyat öğretmenleri gelecek. beş gün boyunca mesleki çalışmalarını bizim okulda yürütecekler. Cuma günü de bizim onlara ücret çizelgesini bireysel bir şekilde vermemiz gerekli. Amacım onların ücret çizelgesini programa hazırlatmak. İlk olarak veri tabanımın etkilenmemesi için farklı bir kayıt klasörü seçiyorum. Kayıt klasörü değiştir diyelim. Masa üstüne yeni klasör oluşturalım. Seminer şeklinde bir isim verip tamama basıyorum. Herhangi bir bilgi olmadığından dolayı okul bilgileri kısmına girip tekrardan okul adını yazıyorum. İlini yazalım. İlçe. Okul müdürümüzün adı. Sonraki aşamada öğretmenlerimizi içe aktaracağız. Bize gönderilen listeye göre öğretmenleri sınıflara dağıttık. İsimleri A sütununda, soyadları B sütununda, branşları C sütununda, eğitim sınıfları da D sütununda yer alıyor. Branşları görev türü olarak eğitim sınıflarını ise kadro türü olarak içe aktarmayı düşünüyorum. Böylece kadro türüne göre çıktı alacağım zaman bana sınıf sıralı bir şekilde öğretmenlerin çizelgesini verecek. Öğretmen ekle düzenle sil kısmında öğretmenlerimizi ekleyelim. Menü öğretmenleri içe aktar diyelim. Buraya dikkat edin. Başlık kısmında Excel'in hangi sütunlarını kullanacağını bize söylemiş. Birinci sütun ad, ikinci sütun soyadı olmalı. Masa üstünde seminer öğretmen listesi dosyamı seçiyorum. Şu an için öğretmenlerimizi varsayılan kadro biçimi kadrolu bu şekilde yazmış. Görev türlerine herhangi bir şey yazmadı. Excel bilgi aktarımı kısmında bu defa görev türünü ve kadro türünü almaya çalışacağız. Kimlik tespiti için ad soyadı kullansın. A sütununda isimleri var. B sütununda soyadları var. Kadro türünü D sütunundan, görev türünü C sütunundan alsın. Yaptığı işlemleri E sütununa yazsın. Kadro görev türü yoksa eklesin şeklinde bilgileri giriyorum. Excel dosyası işlem yapalım tekrardan. Az evvelki dosyamızı tekrardan seçelim. E sütununa yaptığı işlemleri yazmış.
Hata içeren bir ifade yok. Kapatalım. Şimdi öğretmen genel kısmında tekrardan bir kadro türlerini kontrol ederim. Kadrolu kimse yok. Diğer öğretmenlerimizin de kadrosunu eğitim sınıfına göre düzenlemiş. Görev türüne bakalım. Görev türü de tamam. Ücret çizelgesi raporunu alacağımız zaman üzerinde iki tane imza var. Biri onaylayan okul müdürü. Az evvel bilgisini girmiştik. Bir de düzenleyen kısmı müdür baş yardımcımızı ekleyelim. Yine öğretmen ekle düzenle sil kısmında. Sonraki aşamada haftalık ders programı kısmına gidiyoruz. Çalışmamızın bilgilerini düzenleyelim. Seminer dönemimiz yirmi dört ile yirmi sekiz arasında. Yirmi dört başlangıç tarihini seçeyim. Çalışmanın üzerinde sağ tıklatıp çalışmanın başlangıç tarihini güncelle diyelim. Bitiş tarihi yirmi sekizi, bitiş tarihini güncelleyelim. Ve ismine de yeni çalışma değil de seminer dönemi yazalım. Haziran seminer dönemi. Sonraki aşamada ek ders ve devamsızlık yapacağız. Ek ders veri tipi öğretmen kısmında ya da öğretmen ek ders veri tipi kısmında bir düzenleme yapmamız gerekli. Ek ders veri tipi öğretmen daha kolay olacaktır. Öğretmenlerimizin ek dersini yüz on K B S koduyla günlük üç saat şeklinde vereceğiz. Tüm öğretmenlerimizi seçelim ve ekle diyelim. Şimdi burada müdür baş yardımcımızın ismi yok. Tekrardan bir geri dönelim. Öğretmen, öğretmen ekle düzenle sil kısmında müdür baş yardımcımızı bulalım. Bakın ek ders hazırla kısmı işaretli olmadığından dolayı az evvelki listede çıkmadı. Diğer öğretmenlerimizde ise ek ders hazırla işaretli. Haftalık ders programı ek ders ve devamsızlık kısmına geldik. Öğretmenlerimizin bu hafta verilecek ek ders veri tipini seçtik. Eğer ki öğretmenlerimiz devamsızlık yaparsa devamsızlık ekle kısmında devamsızlıklarını eklememiz gerekli. Örneğin Adil hocamıza pazartesi günü bir günlük bir devamsızlık yazalım.
Adnan hocamıza da pazartesi günden itibaren iki günlük bir devamsızlık yazalım. Sonraki aşamada haftalık ek ders puantajını düzenli yapacağız. Şimdi ilk öğretmenimize pazartesi üç yazdım. Farklı bir kutuyu işaretledim. Tekrardan pazartesinin üzerinde sağ tıklatıp kopyala yaptım. Şimdi bunu diğer öğretmenlerimize de uygulamak için hücreleri önce seçiyorum. Ardından seçim üzerinde sağ tıklatıp yapıştır yapıyorum. Bakın bu şekilde değişti. Diyelim ki biz farklı bir zamanda B T rehber öğretmeninin ek dersini yapacağız. Bu şekilde sabit bir şekilde vereceğiz. Onlar dört üç dört üç şeklinde alıyorlar. dört üç dört üç dört şeklinde. Haftada on sekiz saat oldu. Bu yazdıklarımı seçip kopyala dediğimde diğer hücrelerin üzerinde sağ tıklatıp yapıştır dersem aynı şekilde uygulayacaktır. Biz tüm öğretmenlerimizi üç saate ayarlayalım. Şu pencereyi de biraz küçülteyim. Daha hızlı bir seçim yapmak için. Evet, tüm öğretmenlerimizin eğer ki devamsızlıkları olmaz ise haftalık on beş saat yazılacak. Ardından kaydet diyorum. üç yüz seksen dokuz tane kayıt güncellenmiş. Öğretmen sayımız da o kadardı. Sonraki aşamada diyelim ki öğretmenlerimiz devamsızlık yaptı. Onları eklediğimizi farz edelim. Cuma günü de aylık ek ders puantajını düzenli yapacağız. Satır satır öğretmenleri göstermiş. Ayarlar kısmında renkler sütunlara uygulansın şeklinde işaretleyip yükle dersek bize hafta sonlarını bu defa renklendirip gösterecek. Çalışma aralığında tümünü hesapla diyelim. Ardından kaydet diyoruz. Şimdi iki öğretmenimize devamsızlık yazmıştık. Şu toplam kısmını işaretleyip bir sıralayalım. Adnan hocamız dokuz saat. Onun günlerine bir bakalım. Pazartesi ve salı günü ücret vermemiş. Adil hocamız pazartesi günü devamsızlık eklemiştik. Onun da üç saatini pazartesi günü kesmiş. Aylık ek ders puantajını düzenledikten sonra da ek ders raporu alma kısmına gidiyoruz.
Burada da menü seçilen öğretmenlerin ücret çizelgelerini ayrı ayrı yazdır diyorum. Hazırlayan seçilmemiş dedi. Hazırlayan kısmında müdür baş yardımcımızı seçelim. Tekrardan menü seçilen öğretmenlerin ücret çizelgelerini ayrı ayrı yazdır diyelim. Bakın alfabetik sırada ayarlar kısmına gelip kadro türü göster diyeyim. Bu defa kadro türüne göre sıraladı. Kadro türü aynı olanları da ismine göre sıraladı. Sağ tıklatıp tümünü seç diyorum. İşlemi tamamla. Biz P D F olarak yazdıralım. Normalde yazıcıya göndermemiz gerekliydi. Birkaç tanesini seçip test edebilirsiniz. Ardından tümünü yazdırırsınız. P D F seçtiğimizden dolayı bizden bir yer istedi. Masa üzerinde yeni klasöre kaydetsin. Bu videomuz bu kadar. İyi çalışmalar.